Milas Belediye Başkanı aynı zamanda Cumhuriyet Halk Partisi Muğla Büyükşehir Belediye Başkan aday adayı Muhammed Tokat, seçim çalışmaları kapsamında C H P Fethiye İlçe Başkanı Mustafa Koyuncu ve Yönetim Kurulu üyelerini ziyaret etti.
Zaten Genel Başkanımızın da söylediği gibi e, mevcut başkanla devam edilip edilmeyeceği konusunda kamuoyu araştırması evet, memnuniyet anketinin neticesinde şekillenecek ama tabii yine bölgede çalışmalar var.
Tabii tabii. Bir memnuniyet anketi var.
E, hakkımızda hayırlısı yani bütün S T K'lar olsun.
Hayırlısı.
Belediye başkan adaylarımızı, aday adaylarımızı bir küçük mülakat diyelim artık.
Evet. Doğru.
<laughs> Mülakat yaptılar. Bakalım hakkımızda hayırlısı.
Evet. Biz de bugün Fethiye'de bir, bir ziyaret yapalım diye program yaptık.
İyi yap.
Tabii önce ilçeden başlamak lazım ama buradaki program bitmeyince önce belediyeye girdik.
Hı hı. İyi yap.
Belediyeden buraya. Buradan da fazla uzun tutmayacağım. Buradan da meslek kuruluşlarımızı ve odalarımızı ziyaret edeceğiz.
Evet. Yok başkanım, siz ö- örgütçüsünüz, onu biliyoruz.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
<laughs> Sağ olun.
Geçen Salı günü adaylık müracaatının son günü ilde adaylık açıklamamı yaptım.
Hayırlı olsun.
Sağ olun. Fethiye'de örgütümüzde davet ettim ama tabii aday müracaatları son gün olması, e, yoğunluğun fazla olması vesaire. E, güzel bir katılımla orada meramımızı anlattık.